Deryan. Hı. Bu zarfı sizin için resepsiyona bıraktılar. Teşekkürler. Rica ederim. Günaydın Zeynep Ana. Günaydın kızım. Hayırdır? Nereden böyle? Doktora gitmiştim. Geçmiş olsun. Neyin var? Merak etmeyin, kötü bir şey değil. Hatta hatta iyi bile sayılır. Ne dedin sen? <laughs> yoksa Yoksa bebek mi? Hamileyim Zeynana. Yaşa be! Anne! Anne! Anneciğim! Ben, ben, be. ben! Baktık senden hayır yok... ...bari biz sürpriz yapıp gelelim <laughs> dedin. Ya, <gelin. gülüyor> gel bakalım hoş geldin. <laughs> Keşke bir haber verseydiniz. Hiç hazırlık falan da yapmadık. Hoş geldiniz Nimet Hanım. Hoş bulduk. Ne haberi ne hazırlığı? Anan çocukların kendi evlerine gelmek için senden izin mi isteyecekler? Sağ, Sağ ol. Ah reşo bu çocuklar Aşkım. öldürecekler bizi. Bilmez miyim Nimet Hanım bilmez miyim? Hadi buyurun. Hanımım telefon. Zeyno'nu arıyor. Buyur Zeyno'na. Size hayırlı bir haberim var kızım. Zeliha hamile. Ne? Ciddi misin? Ay nihayet iyi bir haber. Ha? Reşo Ağa'ya usulüyle söylersin artık. O da biraz sevilsin. Tabii söylerim. <laughs> Bak annemin de selam var. <laughs> Çocuklar da buradalar. Az önce geldiler. Tabii görüşürsünüz. Hadi Allah'a Ee, e, hadi söyle çabuk. Ne olmuş ha? Zeliha bebek bekliyor. Ah ne de oluyorsun? <laughs> hmm. Tam üstüne gelmişiz, gözümüz aydın. <laughs> Allah, ey bir yandan ağlatıp bir yandan güldüren Allah. Im. Vallahi ne diye nimet han? Çocuklarla sizin uğurunuz, bereketiniz de gelmişsiniz. Hey gidi hey, ah eski günlerim olacaktı ki. Ta ta ta. Çekecektik şöyle ağız tadıyla sıkacaktık cephaneyi havaya be! Artık Allah ne verdiyse! Baba! Şakadır kızım, şaka! Hepsi iyi güzel de, eksiğimiz var, ne diyeyim? Hepsi bir arada olmuyor işte! Hadi buyurun! Hadi anne! Cem abi şimdi baba mı oluyor? Anne olacak, abi işte! Abi. gününüzden âlâ olsun kızım. Allah size oğullar ve kızlar versin. Huzur ve bereket versin. Sağ ol Zeynep Sen de sağ ol kızım. Sen de sağ ol. Sen onları merak etme kızım, iyiler. Siz kendinize ha. bakın. Ayrın içersin değil mi anne? İçer. Alo. Benim avukat Derya. Buyurun avukat hanım. Murat'ı görmeye gidiyoruz. Hemen. Bir şey mi oldu? Geçerken beni otelden alın. Merhaba. Ben avukat Derya. Geçmiş olsun. Merhaba. Buyurun. İçeride nasıl geçiyor hayat? Teşekkürler. Anladığım kadarıyla avukata ihtiyacın yok. Öyle. Ortada savunulacak bir şey olmayınca. Herkesin avukata ihtiyacı var. Özellikle adaletin. En çok da senin gibi saçma sapan cinayet gönüllülerine karşı. Akıl hocasına ihtiyacım yok. <laughs> Bilime inanır mısın? Evet. Sahi mi? Ben mühendisim. Ortak bir yanımızın olması güzel. Ben de bilme inanırım. <laughs> Buyurun. Evet, nedir sonuç? Oğlunun paçayı yırtması imkansız Reşo A. Ne diyorsun sen? Dediğimi duydun. Buraya kadar bunu demeye mi geldin? Bunun için mi geldin? Oğlun kurtulamaz. O kadar afra tafra atıp tutmalar. Hepsi bunun için mi? Sana bu yüzden mi iyi avukat dediler? Oğlum zaten kurtulmak istemiyor. Kendini zaten defterden silmiş. Bu kadar yeter. Evet oğlun suçlu. Ve ben onu bu suçtan ötürü beraat ettirmenin bir yolunu bilmiyorum. Anladın mı? Avukatları insan sarrafı sanırdım. Sen sahiden bir şey bilmiyorsan... ...oğluma katil demek için insan zır cahil olmalı. Yanılmışım. Seninle işim yok. Ben Murat'a katil demedim ki. Suçlu dedin. Adaleti yanıltmak ciddi bir suçtur Reşo ağa. Rekaletnameyi hazırla. Davayı alıyorum. Nerede deli karvar var beni buluyor. Aha, al sana ikinci Zeyno vakası. Efer <laughs> beni.